Bir gün sessizce otururken bir kedi yanınıza geldi. Başını dizinize koydu. Belki de hiç tanımadığınız bu minik misafir size sokulup gözlerinizin içine baktı. Peki bu sadece tesadüf müydü? Hayır, belki de bu Allah'ın size gönderdiği 7 gizli mesajdan biriydi. Çünkü kainatta hiçbir şey rastgele değildir. Hele ki bir canlının yönelmesi, temas kurması, sizin yanınızda huzur bulması. Bunların ardında büyük sırlar gizlidir. İşte bugün eğer bir kedi size yaklaşırsa Allah'ın size hangi sırları fısıldıyor olabileceğini, hangi mesajları yüreğinize yerleştirmek istediğini konuşacağız. Bu sadece bir hayvan videosu değil. Bu, hayatınıza yön verecek işaretleri, ilahi mesajları ve Rabbimizin yaratılışındaki sonsuz hikmeti keşfedeceğiniz bir yolculuk olacak. Çünkü her mesaj sizin hayatınızla, ruh halinizle ve geleceğinizle doğrudan bağlantılı olabilir. Hazırsanız başlıyoruz. İşte eğer bir kedi size yaklaşıyorsa Allah'ın size ilettiği 7 büyük mesaj. 1. Benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Allah'ın rahmetini hissetmen için yaklaştı. Kedi, yumuşacık tüyleriyle sana sokuluyor, hiçbir şey istemeden sadece orada bulunuyor. Belki mırlıyor, belki sessizce yanına kıvrılıyor. Ve o anda Allah'ın bir ismini hatırlıyorsun. Er-Rahman, sonsuz merhamet sahibi. Bir hayvanın, özellikle de bir kedinin size yaklaşması, o anda hayatınızda eksik olan duygusal bir boşluğu doldurması, Allah'ın size "bak seni yalnız bırakmadım" demesidir. İnsan bazen çok kırılır, kalbi yorgun düşer, insanlardan uzaklaşır. Ama Allah merhametini göstermek için yaratılmışların en naiflerinden birini, bir kediyi size gönderir. Çünkü kedi ne dil bilir ne plan yapar. O sadece Rabbinden aldığı ilhamla size gelir. Ve o an Allah'ın kalbinize fısıldadığı mesaj şudur: Sen beni unutsan da ben seni unutmadım. Ki sabrın sonunda sevgim var. Yorgunluklarının tesellisi olmak için geldi. Kediler kolay kolay herkese sokulmaz. Hele hele tedirgin, ürkek olanlar insanlara yaklaşmaz. Ama bir gün ansızın bir kedi size gelir. Bu Allah'ın sizi gördüğünü, sabrınızı fark ettiğini, yalnızlığınızı hissettiğini gösteren bir mesaj olabilir. Belki uzun zamandır yalnız hissediyorsunuz. Belki dualarınıza cevap alamadığınızı düşünüyorsunuz. Ama Allah bazen en küçük bir canlının yönelmesiyle cevap verir. İşte o anda gelen kedi aslında bir teselli taşıyıcısıdır. Allah'ın sizi rahatlatmak için gönderdiği minik bir elçidir. O an dua etmenizi ister belki. Belki de sadece şükret, sabrının hediyesi geldi demek ister. Ve bu yaklaşmanın ardındaki ilahi söz şudur: Yorgun musun? Ben sana huzur getirdim. 3. Halinden anlıyorum.
İç dünyanı gören bir kudret var. Kedi konuşmaz ama gözleriyle konuşur. Bazen yalnızca yanınıza oturması bile sizin anlaşılmaya olan ihtiyacınızı yansıtır. Ve Allah bu anları öyle ustalıkla düzenler ki, o kedi sanki sizin derdinizi bilir gibi hareket eder. İşte o an aslında göklerden gelen bir mesaj var. Ben senin ne hissettiğini biliyorum. Bu insanın en derin ihtiyacıdır, anlaşılmak. Allah ise sizi öyle derinden bilir ki kelimelere ihtiyaç duymazsınız. Sizin neye ihtiyacınız varsa onu gönderir. Kimi zaman bu bir dost olur, kimi zaman bir rüzgar, kimi zaman ise mırlayan küçük bir kedi. Ve bu durumdaki mesaj şudur: sen sessizsin ama ben seni duydum. 4. Allah sana şefkati hatırla diyor. Olabilir. Bir kedi bazen sadece sevilmek için değil, seni sevmeye gönderilmiş olabilir. O küçük patilerin sessiz adımlarında aslında çok derin bir mesaj gizlidir. Unuttuğun şefkati hatırla. Çünkü zaman zaman hayat kalbimizi katılaştırır. İnsanlar seni kırar, kalbin buz tutar, yaşadığın acılar seni kabuğuna çeker. İşte böyle bir anda Allah küçücük bir yaratığını senin yanına yollar. Kuyruğunu sallayarak gelen o kedi sanki şöyle der gibidir: senin içindeki merhamet hala ölmedi. Düşünsene, belki günlerdir kimse sana dokunmamıştı. Belki birinin sıcak bir selamı için dua ediyordun. Ama Allah sana sözlerden daha derin bir cevap verdi. Bir canlıyı, kalbi atan, gözleriyle seni izleyen ve hiçbir karşılık beklemeden sadece senin yanında olmak isteyen bir varlık gönderdi. İşte bu Allah'ın merhametinin tecellisidir. Çünkü Allah Rahman ve Rahim'dir. Ve o iki ismin dünyadaki en somut tezahürlerinden biri de masum hayvanlardır. Özellikle de kediler. Çünkü onlar hem bağımsız hem de sevgi dolu varlıklardır. Seni seçerler. Yani o kedi belki de seni kalabalıklar içinden seçmiş bir şefkat elçisidir. Kedi sana sokulduğunda onunla ilgilenmen seni iyileştirir. Belki de farkında olmadan içindeki öfke, kırgınlık ve yalnızlık akıp gider. Tüm bunları Allah biliyor. Kalbinde taşıdığın o görünmez yükü bir hayvanın sevgisiyle hafifletmek istiyor. Unutma, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kedilere büyük şefkat gösterirdi. Hatta onun kedisi Muezza meşhurdur. Üzerinde uyuyan kediyi rahatsız etmemek için cübbesinin kolunu keserek kalktığını biliyoruz. Bu ne büyük bir sevgi örneği.
Belki de Allah sana bu hatırayı hatırlatmak, içindeki peygamber ahlakını yeniden uyandırmak için bir kedi gönderdi. Çünkü sen şefkatli oldukça Allah'ın rahmeti de sana yaklaşır. Sen merhametli olursan rahmet kapıları da açılır. İşte bu yüzden yanına yaklaşan bir kediyi sıradan görme. O bir ilahi mesaj, bir içsel aynadır. Allah sana diyor ki, içindeki şefkati öldürme, çünkü ben seni bu sevgiyle yarattım. 5. Sabret, ben yanındayım. Mesajı olabilir. Hayatın en ağır sınavları sabırla gelir ve bazen insan o kadar yorulur ki dua edecek gücü bile bulamaz. İşte o anlarda hiç beklemediğin bir yerde bir kedi çıkar karşına. Belki kapında belirir, belki bir banka oturduğunda sessizce yanına sokulur ve sen anlamlandıramasan da kalbine bir huzur dolar. Çünkü o an Allah sana görünmeyen bir sabır mektubu yollamıştır. Hani insanlar acını görmezden gelir ya, hani herkes kendi derdiyle meşguldür, senin içine attıklarını kimse bilmez. İşte tam o anda Allah'tan gelen bu canlı ziyaretçi sana şöyle fısıldar gibidir. Ben buradayım, yalnız değilsin, sabret. Kur'an'da defalarca sabır kelimesi geçer. Çünkü sabır bir Müslümanın zırhıdır ve Allah sabredenleri sever. Ancak sabır sadece sessiz kalmak değil, teslimiyet içinde beklemektir. Bir kedinin varlığı işte tam bu teslimiyeti öğretir insana. Kediler sabırlıdır. Aç kaldıklarında bile sessizce bakarlar. Üşüdüklerinde bir köşe ararlar ama kimseye zarar vermezler. Sadece beklerler. İşte bu bekleyiş bir sabır dersidir. Belki de Allah senin ne kadar yorgun olduğunu biliyor. Dua edemeyecek kadar tükenmiş olduğunu da görüyor. O yüzden seni zorlamıyor. Ama küçük bir işaret gönderiyor. Sana diyor ki, ben seni unutmadım. Senin içini biliyorum. Ve o kediyle sana sadece sabrı değil, varlığımı da hatırlatıyorum. Kedinin yumuşak tüyleri, sıcaklığı, gözleri. Tüm bunlar birer dokunulabilir ayet gibidir. Allah'ın sessizce seni sarmalama şeklidir. Belki bir arkadaşın sana sarılmaz ama o kedi bunu yapar ve o sarılış senin imanını diri tutar. İşte bu yüzden. Bir kedi yanına geldiğinde içinden şöyle dua et. Ey Rabbim, sabrı öğreten sensin. Gönderdiğin her varlık gibi bu kediyi de bir işaret olarak kabul ettim. Kalbimi güçlendir. 6. Senden başka umudu kalmadı.
Mesajı olabilir. Bazen mesele seninle ilgili değildir. Bazen Allah seni bir başkasına yardım etmen için seçer. Kedi çok garip bir hayvandır. Yardıma muhtaç olduğunu kelimelerle değil, bakışlarıyla anlatır. Açlıktan ölse bile miyavlamaz, bazen sadece bakar. O gözler var ya, işte o gözler kalbini sızlatıyorsa bu bir çağrıdır. O kedi senden başka kimseye gidememiştir. O mahallede onlarca insan varken neden seni seçti? Neden senin kapının önünde durdu? Neden senin peşinden yürüdü? Çünkü Allah onu sana yönlendirdi. Belki senden başka kimse ona merhamet etmeyecekti. Belki o gün yiyecek bir lokması kalmamıştı. Allah ise kullarının rızkını bazen başka kullar üzerinden verir. Unutma, Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bir adam yolda susuzluktan kıvranan bir köpeğe su verdiği için cennete girdi. Şimdi bir düşün. Allah köpeğe su veren kişiyi cennetle ödüllendirdiyse ya senin yanına gelen kediye vereceğin bir tas süt Allah katında nasıl bir karşılık bulur? Bu mesaj aslında çok net. Senin merhametinle bir can kurtulacak. Bu sınav sadece onun değil, senin de sınavın. Kedi bazen bir duadır. Sessiz bir niyettir. Belki onun sahibi vefat etti ve ortada kaldı. Belki doğduğundan beri sokaklarda. Belki de insanlar tarafından kovuldu, taşlandı, dışlandı. Ve Allah diyor ki, ben seni onun için gönderdim. Ona bakarsan seni gözetirim. Ve bu öyle bir merhamettir ki sadece o kediyi doyurmaz. Senin ruhunu da doyurur. Çünkü Allah katında en makbul sadaka, en umulmadık anda yapılan yardımdır. O an senin yanına gelen kedi sadece bir hayvan değil, senin için açılmış bir rahmet kapısıdır. Ve bazen o kediyle beraber cennet kapısı da açılır. Senin kalbin onun duası olur. Ve unutma, hayvanların duaları kabul olur. 7. Kalbini temizle, sana yeni bir başlangıç sunuyorum. Mesajı olabilir. Hayat bazen yeniden başlamaya zorlar bizi. Acılar, kayıplar, başarısızlıklar. Tüm bunlar birikince insanın ruhu kirlenir, umut tozlanır ve işte tam bu anlarda bir kedi belirir. Belki yeni taşındığın evde, belki yeni bir karar aldığın gün, belki de hayatına temiz bir sayfa açmak istediğin bir anda. Ve o masum gözlerle sana bakar. Hiçbir şey söylemez ama bir şeyler anlatır. Sanki der ki, haydi her şeyi unut, sadece şimdiye odaklan.
Allah sana yeni bir başlangıç sunmak istiyordur. Ama bunu büyük olaylarla değil, küçük bir dokunuşla yapar. Kedi de işte bu küçük ama güçlü dokunuştur. Çünkü bir kedi sadece dışını değil, içini de temizler. Onunla ilgilenmek seni yavaşlatır. Günün koşuşturması arasında bir nefes alanı oluşturur. Ve bu alan ruhun yeniden doğduğu yerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Kedinin varlığı işte bu hadisle örtüşür. Ona merhamet ettikçe sen de merhamete layık hale gelirsin. Kalbinin üstündeki perde kalkar ve o zaman Allah sana şöyle fısıldar: Kalbini temizledin. Artık seninle konuşabilirim. Bu konuşma sözlerle değil, hislerle olur. Artık duaların daha huzurlu olur. Kalbindeki öfke diner, affetmeyi öğrenirsin ve belki de yıllardır kapalı duran o ilahi kanal yeniden açılır. İşte kedinin gelişi bir işaret değil, bir davettir. Allah sana diyor ki, geçmişi bırak, temiz bir kalple gel, sana yeni bir hayat sunuyorum. Belki bir kedi sadece kedi değildir. Belki Allah onu sana bir cevap, bir şifa ve bir ilahi mesaj olarak gönderdi. Göz ardı etme. Belki de duasının kabulü o sessiz adımlarla kapına gelmiştir. Çünkü bazen Allah konuşmaz, gönderir.